Arkadaşlar demin geldiğimiz demin annem geldi. Video kapandı. Geldiği için her neyse işte. Nerede kalmıştık? He. Buralara mat kural arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şurada seri numarası var galiba. Seri numarası bilmiyorum. Şurada da ne yazıyor bakayım. Madde B'ye atak Ars Arms L D L L D D L T B Can 9 mm Pak yazıyor arkadaşlar. Umarım sesim geliyordur. Umarım sesim geliyordur. Çünkü ben bu şeyi evet lan bu. Ben bunun şeyini ne? Ben bunun şeyini yine almadım. Vardı bende videosu gelmişti karşına bir şey vardı. Abur cubur challenge diye vardı arkadaşlar. Abur cubur challenge diye vardı arkadaşlar. Benim eski kanalımda. Ona da gidebilirsiniz. Ona da gidebilirsiniz. Kanalıma giderek Gizemli Ses Ulusoy arkadaşlar. Onun benim kanalıma da gidebilirsiniz. Gelelim üst şuraya. Şuralara. Arkadaşlar çok güzel bir görünümü var. Şöyle göstereyim. Allah. Bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Horozu da çok güzel bir horoz. Şarjör şöyle. Şarjör böyle arkadaşlar. Kaç tane aldım ki ya? 16 tane, 17 tane düştü. Düştü. Allah. Lan.
Allah. Şükür. 16'dan 17 tane milyona böyle alıyordu. Ama alıyordu. Arkadaşlar buradan sökülüp takılması, sökülmesi, takılması, yağlanması öbür videoda gelecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadardı. Size ucunu göstermedim. Ucu böyle. Ucu bu tabancanın gerçek olmadığına dahil kanıtı arkadaşlar. Bu ucundaki şeyi sakın sökmeyin. Çünkü biliyorsunuz ki cezası var. Daha ne var? Kutusuna geldiğimizde kutuyu şöyle bir alalım. Kutuyu şöyle bir alalım. Kutu böyle. Kutu böyle. Burada süngerler var. İki tarafta. Aldığınız zaman arkadaşlar bir adet kullanma kılavuzuyla geliyor ve bir adet ruhsatla geliyor arkadaşlar. Ruhsatla alıyorsunuz. Ruhsatsız kesinlikle tavsiye edilmiyor. Ruhsat alacaksınız. Ben bunu aldım. Burası kapanmıyor. Niye kapanmıyor ki? Düştü. Düştü. Neyse. Arkadaşlar, videomu beğendiyseniz olmayı ve eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni YouTube beni Instagram, Facebook'tan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram hesabım Muhammed_569. Öbür hesabımsa Orhan Ulusoy, babamın hesabı. Babamın hesabı. Ben ne işimden söyledim ki? Babamın hesabı arkadaşlar. Kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle takip etmeyi unutmayın.
Instagram. Instagram. Dur. Arkadaşlar, Instagram'da dur. Kaç aboneyiz? Bakalım. Kaç takipçiyiz? 27 takipçiyiz arkadaşlar. YouTube, Instagram'da. Şimdi bir de Facebook'a bakalım. Kaç aboneyiz? Kaç şeyiz? Arkadaşlar burada ne oluyor? Arkadaşlar girdiğiniz zaman tünel var, künye var. Ne oluyor? Dur. Fenerbahçe Beşiktaş'ın derbisini şey yaptık arkadaşlar. Buraya bak. Arkadaşlar Kolombiya Tiger Çakı 18 çapı siyah Silver Çakı kamp piknik çakısı N11 N11'den alabilirsiniz arkadaşlar. Çakılar yazarak. Burada benim gelelim GTA 5 modlarına. Arkadaşlar burada bir tane şey var, neydi lan? Aha. Ahmet abimizin yaptığı bir şey var. Kataman gelmiş, kataman.
Kazıklamasaydım iyiydi. <laughs> Neymar ya. <laughs> Neyi var ya? Şu anda arkadaşlar neydi? Dur. Benim şimdiki hesabımda arkadaşlar 11 aboneyiz. Ve tamam, bir dakika. Açıl. Açılsana. Açılsın, çok mutlu olurum. Heh, açıldı. Öbür telefondaki bir hesabımda biliyorsunuz benim telefon vardı. Onda bir hesap açmıştım. Onda da arkadaşlar 19 aboneyiz. 19 yani 20 abone arkadaşlar. Bir kıdım kaldı. Abone olursanız çok mutlu olurum.
Bir dahaki şeyler gelecek arkadaşlar. Dur. Bunlar. Heh. Bir dahaki şeyler gelecek. İşte oda vlogları falan filan türlü falan. Türlü gelmeyecek türlü falan. İşte oda vlogu, soru cevap videosu falan gelecek arkadaşlar. Bu arada bu videoyu akşamdan çekmeyeceğim. Şimdi çekiyorum. Akşamdan bir video daha gelecek. Takipte kalın arkadaşlar. Takipte kalın arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda bu videoya 100.000 abone 100.000 beğeni gelir. 1000 abone, 1000 beğeni gelir. Sizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın.